Cansucuğum annen nasıl?
Gayet iyi. Yani tabii biraz heyecanlı, şimdi yeni işe başlıyor.
Ah, tatlı heyecanlar bunlar. Ne güzel kendi işinin başına geçecek ama. İlk defa mı yapacak peki işletmeciliği?
Evet sayılır. Yani eski eşinin yanında çalışmıştı ama kısa bir süre için.
Anne haberin vardır sanıyorum. Cansu'nun annesi bizim şirketin desteğiyle iş kuruyor.
Evet. Bugün görüştüm, tanıştım Sumru Hanım'la. Hanımefendi birine benziyor.
Teşekkürler Feride teyze. Annem için çok iyi oldu bu iş.
Hayırlı olur inşallah. Her iş kısmetiyle gelir. Azra da Cenk'le beraber restoranda başladı çalışmaya. Ne güzel, ne mutlu bana.
Vallahi ben işe başlamasından çok oğlumun yanımızda olmasına sevindim.
Olması gereken buydu anne zaten. Aslında bu kararı almamı sağlayan kişilere teşekkür etmek gerekiyor değil mi? Bana değil.
Azra da yurt dışında almış eğitimini. Cenk'le beraber iyi birer aşçı olurlar umarım.
Sen merak etme. Paspası bırakıp şef bıçağını alacağım elime. An meselesi.
Cenk sizi birlikte soframızda görmek ne güzel.
Biliyorsun anne, iyi bir arkadaşlığımız vardı uzun yıllardır. İyi anlaşıyorduk. Biz de artık farklı özel bir boyuta taşımak istedik.
Çok sevindim. Biraz ani oldu ama.
Okulda harbiden bir yengemiz var ha artık. Şakaydı gerçek oldu vay be.
Ardacığım öğretmenin o senin.
Yok önemli değil. Biz okulda çok iyi anlaşırız değil mi Arda?
Aynen.
Azra, Arda benim en küçük torunum. Abisi ablası alınmasın ama dünya bir yana Arda bir yana.
Ya yapma babaanne. Sen almışsın yanına bir tane gezegen işte etrafında dönüyor da duruyor senin. Zaten ne mirasmış arkadaş yani bir aslına erişemedik mevzunun. Yutkunup yutkunup duruyoruz.
Aslında erişemeyecek bir durum yok. Geleceğimiz artık Azra Hanım'ın ellerinde. Mirasçı koltuğunda oturan o. Benden almadığın harçlığı ondan alırsın artık. Kalk da bir elini öp.